Güzel oldu. Bunları şimdi gözleyeceğiz. Bunu çünkü buraya dikecek başka çaresi yok. Bu da alanı bayağı var, güzel.
Nereye koyalım?
Daha bunları tabii diğeri gibi süsleyecek. Dekorunu yapacak. Ama ben yerlerini iyi bulmuşum değil mi Ayşe? Beğendin. Bu Noyembrikaları da güzelce hepsini bir araya koyduk. Güzel bir saksı oldu. Değil mi kızlar? Dilin yok mu senin?
Şu an yorgunluktan ölmek üzereyim.
He.
Her yerim ağrıyor.
Evet arkadaşlar, arzeleri getirdim. Diğer saksıda bayağı sıkışmışlardı. Diğerlerini de sıkıştırmışlardı. Şöyle temizleyeyim. Her ne kadar dediyse asılan bunlar asılmıyor. Bunlar asılmıyor. Bunlar arze midir? Güzel bir şey değil. Değil, arze değil. Bunu biliyorum ben ne olduğunu. Çok bebek veren bir tür. Şuradan gitmiş bu herhalde. Bakayım. Heh. Ben çıkarayım bunu. Tekleşsin. Evet. Heh. Bunu sonra dikeriz. Şuraya dikelim bunu. Bebek versin versin gitsin değil mi? Bebekten bol bir şey yok Ayşe'nin zaten. Hı. Bu güzel oldu. Şöyle. Bu da zaten gördüğünüz gibi köklü. Temizleyeyim. Evet. Hı.
Görüyorsunuz toprağı. Şöyle. Bu da burada. Evet. Sıra geldi buna. Bunu da temizleyelim. Evet. Seni şöyle alalım. Çok yayılma. Hı. Bu da buradan versin versin asılsın. Bu asılıyor zaten. Bence güzel olacak. Ve de kıpkırmızı oluyor bu. İsmi neydi ya? Heh. Şimdi bunları temizler. Hı. Bakın. Güzel bir dikim oldu. Daha ne olsun? Hı. Kısım. Bunu yapabilecek mi? Kaldıramaz ya. Kaldıramaz. O yüzden valla kaldırır da kaldırtmayayım. Şöyle ben yapayım. Heh. Evet. Peyzajını ben yapayım. Hazır elimdeymişken. Yani bu akşam, bu arada akşama da bayağı az kaldı arkadaşlar. Videomu geç yüklersem kusuruma bakmayın. Anca işimiz bitecek. Biraz da geç geldim çünkü toruna baktım. Evet. Hah. Bugün ben bahçeme hiç gitmedim. Ha, bir ara girdim. Şöyle bir göz geçirdim. O kadar. Hah. Bakın daha ne olsun. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Göreceksiniz bunu. Yani sonbaharın sonunda bu coşacak. Evet arkadaşlar, son olarak bunu budamak zorundayım. Çünkü yani buralara gelmiş. Mecburen bu altlardan bunları budayacağım. Bunları ne yapacak bilmiyorum. Şimdilik budayalım.
Evet, mendozalardan tutun baldiler, bronzeler kök salmışlar hatta yerlere tutunup. Şunları budayalım. Evet. Havalar güzelken, yağmur yokken kapatmışlar. Yani nereye kadar gidecekler? Görüyor musunuz? Heh. Alın size yine kaç saksılık bronze veya işte sukulent. Ha, açılıyor en azından. Benim de dikecek yerim yok. Komşular desen ilgisiz. Hani vereyim de onlar en azından nemalansınlar. O da yok. Evet. Yaprakları da alacağız. Şöyle bir kenara koyalım. Çöpe atarız. Hı. Evet. Saltalım ya. Ama bronzeler yazık. Şeyler, şunlar mendozalar. Bakın ne kadar güzeller, büyümüşler en azından. Bunları alıp ben götüreyim. Ne yapacaksam bilmiyorum. Evet. Şu atlar yürütsün en azından. Şöyle. Bende de 3 saksı var. Şeylerde de var. Aranjmanlarda var da var yani. Maşallah iyi büyüyorlar. Baldileri de keselim. Bunları geçen yapacaktım. Fırsat olmadı. Şimdi de akşam. Akşam vakti yani. Evet, hava da bayağı soğudu. Heh. Bu arada arkadaşlar Ayşe angarya işleri yapıyor. İşte toprakları kovalara koymak. O büyük saksıdan bayağı toprak çıktı. Onun altında az strafor varmış. Ben onu aynı benim saksılar gibi kompostlu yapmıştım. Evet. Altlarını yine deldim. O saksıların en altları delik değildi. Kenarlardan, ayaklardan delikti. Ama bir de gövdeden epeyce bir 10-15 tane delik açtım.
Baştan açmamıştım. Saksının altına girdim. Delik açtım diktikten sonra. Heh. Bakın bu da güzel olmuş yani. Şurada bir buket. Bunda buket enflasyonu var. Evet. Bazıları da tek plantla uğraşıp duruyor. Bunlar o kadar şey yapmıyor ama yine de keseceğim arkadaşlar. Kıracağım yani. Heh. Heh. Açılsın. Bunun altına girmiş. Bu neye benziyor? Ay bir getireyim bakın. Bakın lotus. Bunu nereye dikelim şimdi? Buna bir yer açalım. Şurayı düzeltelim. Orada olmaz artık bu. Evet. Heh. Evet. Güzel. Ama bunu dikecek yer arıyorum şimdi ben.
Ay.
Şurada kocaman bir şey çıktı. Onları şey yaptım Ayşe.
Kestin mi?
Kestim.
Ha.
Ondan sonra oradan bir tane kocaman lotus çıkardım. Herhalde lotus şurada. Şimdi onu dikiyorum. Heh. Bu da vallahi buraya tam oldu.
Ha, onları bir dikerim ya. Bir Nikole götürürüm onları.
Ha götür. Budadıklarımı sen bir şeye koy.
Ha.
Sepete. Nikol'ün bahçesi kocaman. Diksin. Sen de donarsa ondan alırsın.
Onda donmaz mı?
Olur ki donmaz. Bilemezsin. Bu son saksım arkadaşlar. <laughs> İnşallah. Emin olamıyorum. Ama artık karanlık oldu. Hı. Taşını da koyduk. Gübresini de koyduk. Ben öyle narin narin çiçek dikemem. Heh. Şöyle.
Bak şimdi bunlar ne olacak Ayşe 10 gün sonra. İnşallah havalar böyle gider de. Hı.
Her yerde yağmur sel götürüyor.
Almanya'ya kar yağmış, kar. Geçen o yüzden soğukmuş. Yüksek yerlerine, dağlarına. Gerçi Türkiye'ye de yağmış ya. Van falan o taraflara. Önceden, şimdi bilmiyorum. Evet. Böylelikle bir de temizliği var buranın. Şu masayı ben götürürüm. Ha. Böyle de bir temizledim.
Yine ne yapsam etsem yıkanacak burası.
Evet.
Çünkü ben sandalyeyle gittim geldim hep.
Kaçındık şeyden. O diğer masanın olduğu yerde yapmayalım dedik. Etraf batar. Oho, git gel git gel. Oralar da battı.
Ama yine o kadar batmadı.
Tabii.
Taş dökülmedi yani.
Aynen. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Daha ne olsun? Can sağlığı. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamız bu kadar. Siz iki bölüm halinde izlediniz. Çünkü biliyorsunuz dikim videoları nasıl oluyor. Evet. Akşam ettik Ayşe.
Evet.
Ayşe'nin durumuna bakın arkadaşlar. <laughs> Elinde torba. Çünkü şu torba yırtıldı. Buraları battı. Şimdi bizleri temizlik işleri bekliyor. <laughs> Evet, değil mi Ayşe'ciğim?
Evet maalesef.
<laughs>
Ancak cuma günü temizlerim buraları.
Evet. Ben yapacağımı yapayım arkadaşlar. Size de hayırlı günler dileyim veya hayırlı akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.